Çalışmıyor bakın. Şöyle göstereyim size. Şimdi normalde akücü, elektrikçi birisini çağırırsınız. Bununla ilgili işte akü getirir, bağlattırır. Ama benim karavanımda şöyle bir özellik var. Şimdi onu göstereceğim size. Şimdi şu anda bütün sistem kapalı görünüyor. Akü ile ilgili. Buraya çevirirsem yaşam aküsüne dönüyor. Buraya çevirirsem şurada da okuyabiliyor musunuz bilmiyorum. 1 ve 2 yazıyor. Yani hem öndeki akü, arabanın kendi aküsü, hem yaşam aküsünden şu anda enerji alıyor. Şimdi tekrar deneyeceğim. Bakalım arabamız çalışacak mı? Ben bunu birkaç kere denedim, olmuştu. Bir de sizin görmenizi istedim. Belki siz de böyle bir şey yaptırırsınız. Evet, tekrar kontağı açıyorum. Ve çalıştı. Arkadaşlar bu özellik çok güzel. <clears throat> Ya akünüz bittiğinde güneş enerjisinden aldığınız, yani diğer aküye dolan enerjiyi bu öndeki aküye aktarabiliyorsunuz. Bu sayede hani yedek bir akü taşımanıza gerek kalmıyor ya da bir elektrikçi çağırmanıza gerek kalmıyor. Bakın bu şekilde çalıştı aracımız. Şimdi bugün aracı yıkatmaya götüreceğim. Hadi gidelim. Ayrıca şu anda güneş paneli iki aküyü de besliyor. Yani şu anda iki aküyü de şarj ediyor. Hem araba çalışırken kendi şarj oluyor. Aynı zamanda güneş panelinden aldığı enerjiyle de aracın kendi aküsü ve yaşam aküsü şu anda şarj oluyor. Böyle bir avantajı var.
Abi getirdim karavanı.
Valla ben onu götürmem şimdi ya.
Ne oldu?
Gelmiş ya, her şeyi vermeden gel ondan değil.
Olmaz, şimdi olmaz.
Ha sen götürmezsin.
Hayır, akşam olur, akşam bizim işi akşam olur.
Hayır tabii buzdolabı koyuyorsa benden mi koyuyor? Bunu ben de.
Sen başka sattın bunu.
Ne yapıyorsun abi? İyisin.
Yaptım yok başka. Bu ne ya?
Bu YouTube kameram.
Beni görüyor musun şimdi? Bay bay.
Tabii tabii.
<laughs>
<laughs> Geri geri. Hadi abi güzelce bir yıka ya.
Yıkayalım başkanım.
Dış yıkama.
Dur ben
Ya benim bu boyalar neden dökülüyor abi ya?
para bozdun ya. Geliyor.
Bu Ducato'larda var mı hepsinde?
Ha?
Bu boya dökülme Ducato'larda var mı?
Ha böyle bu var buradan değil mi?
Ha.
Var var. Çoğu birinde bazılarında var.
Tamam abi bak şu bölüme var ya.
Ha.
Şu buraya çok suyu tutma da buradan içeri giriyor yoksa buzdolabı.
Tamam. Tamam hallederim.
Tamam. Tamam abi.
Geliyorum abi ben.
Hadi olay sende.
Hadi.
Güzelce bir yıkatalım karavanı. Oh mis gibi oldu vallahi.
Ah ablam bak. Bir şey yok değil mi?
Üstte mi? Yok yok. Ha kapalı kapalı her yer.
Bunlar az mı yapıyor?
Olay tamamdır. Haydi gidelim. Evet, arabamız tertemiz oldu. Şimdi çekelim bir kenara.
Buyurun başkanım. Şöyle.
Eyvallah abicim, çok teşekkür ederim.
70-80.
Hadi görüşürüz.
<clears throat> Evet, karavanı buraya park ettim. Şimdi temizlik yapmayı düşünüyorum biraz ama suyum az. Şu halıları çıkartıp bir de nevresim takımlarını çıkarıp bugün yıkayacağım. Daha sonra da karavanı komple temizliğini yapacağım. Haydi başlayalım.